Değerli rektörüm, değerli Microsoft yetkilileri ve değerli konuklar, hepiniz demo gününe hoş geldiniz. Ee, diğer söylemek istediğim de herkese açık ama özellikle de doğru yönlendirmeyle daha da anlam kazanacak ve doğru yönlendirme Türkiye girişim ekosisteminin nasıl başka bir seviyeye geldiğinin en büyüğü, artık farklı bir seviyedeyiz. E, fonlar da geliyor.
Bir anomali olduğunda, yani yıldırım çarptığında hasarı yüzeye ulaşmamalıyız dedik. Burada sabit bir şekilde titreşim sensörleri yerleştiriyoruz kanatların içerisine. WeRover olarak en büyük avantajımız bir enerji e, firmasına entegre olduğu rüzgar enerji santralleri. Hidroelektrik santrallerde rezervuardan suyu oluşturuyoruz ve bu model ile beraber çatlak, hasar, sektor oluşumuzda inovasyon, inovatif tarafımız. Yenilenebilir enerji ekibimiz var. İki ortak olarak devam ediyoruz. Çağlar'la ben ikimiz de kontrol ve otomasyon mühendisiyiz ve beş yıllık beraber de on sekiz ayın sonunda e, fatura kesmeye başlayacağımızı öngörüyoruz.
Ve biz buna odaklanmak istedik aslında ve bunu oyunlaştırarak çözeceğimizi bulduk.
Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ın çok değerli girişimlerini tanıma için buradayız. Bu yeni girişimleri biraz daha iyi anladıkça onları hangi müşterilerimizde, nerelerde, nasıl daha iyi tanıtabiliriz ve büyümelerine, gelişmelerine nasıl yardımcı olabiliriz? Bu sorularla buradayız. Temelde birkaç desteğimiz var. Microsoft for Startup diye bir programımız var. Bu çerçevede Founders Hub diye bir yine programımız var. Bu programda çok önemli destekler veriyoruz. Öncelikle diyoruz ki eğer siz bir girişimseniz sizin yeni ürünlerinizi geliştirmenize yardımcı oluruz. Burada Azure kredileri veriyoruz. Visual Studio tarafında bazı lisanslar veriyoruz. GitHub gibi yazılımcıların çok kullandıkları bazı hizmetlerin ücretsiz yeni lisanslarını sağlıyoruz. Ama bununla kalmıyor. Aynı zamanda diyoruz ki işinizi iyi yönetmeniz için gereken araçları da size veririz. Burada ne var? Microsoft'un Microsoft üç yüz altmış beş lisansları, Dynamics tarafında C R M ve satış tarafındaki süreçlerini destekleyecek lisansları veriyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Diyoruz ki bütün bunları iyi kullanmanız için teknik desteğe ihtiyacınız var. Gelin size yazılımınızın mimarisini doğru çıkarmak için destek verelim. Bunları geliştirirken karşılaşacağınız sorunlar tarafında destek verelim. Ve aynı zamanda eğer herhangi bir konuda takılırsanız çözmek için çok fazla uğraşmayın, zaman kazanın, yine bize gelin. Onunla da yetinmiyoruz. Sonra da diyoruz ki bir şirketi ortaya çıkarmak, geliştirmek çok ciddi çaba gerektiriyor. Burada başkasının deneyimleri de çok değerli. Size mentörlük desteği de verebiliyoruz. Bununla da kalmıyor. Bu Founders Hub'ın üç aşağı beş yukarı çerçevesiydi. Sizi daha iyi kendinizi tanıtmanız için bazı araçlarla besleyelim. Örneğin LinkedIn'in bazı lisanslarını sağlıyoruz ki hem satış hem pazarlamada yeni tanışıklıklar elde edebilsinler. Bunun dışında Bizim şirketimizin en büyük farkı bütün dünyada çok güçlü bir kurumsal satış ağımızın olması. Ortaya çıkan çözümler eğer müşterimizin ihtiyacını görebilecekse müşteriyle bu girişimi bir araya getirmekte sağladığımız çok önemli ayrıştırıcı hizmetlerden. Ee, tabii Yıldız Teknik Üniversitesi yaptığımız işbirliği bizim için çok değerli. Dolayısıyla burada biraz daha odaklanıyoruz ama bahsettiğim programlar her girişime açık bir başvuru süreci var. Bu başvuru sürecinden geçen herkes yararlanabiliyor. Bu bahsettiğim hizmetlerin tamamı ücretsiz.
Biz de bu yüzden bu içgörüden yola çıkarak mevzuyu geliştirdik. Ve bunlar, yani bunlardan güzel çıktı olur diyorsam sağa atıyorum, yok bunlardan olmaz diyorsam diye onlar istiyorlarsa danışıyorlar. Ee, ekrandaki beyefendiyle ben ilgileniyorsam beş binden fazla kullanıcıya ulaşmamızı sağladı. Henüz reklamlara başlamadık ama bu
Heyecanlıyız. Microsoft'la işbirliği içerisinde e, Türkiye'nin üç yıldır e, en başarılı teknoparkı çok güzel bir demo day yapacak. Burada girişimciler var, onları heyecanını da anlayabilirim ama birkaç şeyi paylaşmak istiyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi yüz on bir yıllık bir üniversite. E, kırk iki bin öğrenci, yüz altmış bin mezunu var. Türkiye'nin en büyük teknoparkı beş yüz elli şirket, on beş bin beyaz yakalı, sadece tek işi Ar-Ge yapmak üzere olan bir e, ekosistemden bahsediyoruz. Y T Ü Startup House bir Yıldız Teknik Üniversitesi markasıdır. E, çok iyi bir kuluçka merkezimiz var. E, öğrencileri ve akademisyenlerin en çok şirket kuran üniversiteyiz. Başarımızı buradan elde ediyoruz. Çok fazla patent üretiyoruz. Biz Ar-Ge Üniversitesiyiz ama Ar-Ge Üniversitesi'nin bizim tarifimiz biraz farklı. Ee, Türkiye'de bu tarif çok yeni. Ee, biz bunu araştırma, inovasyon, teknoloji ve ticarileştirme olarak tarif ediyoruz. Eğer e, bir inovasyon, yani ürün yoksa ve ürünün sonunda bir ticarileştirme yoksa, yani bir şirket kurmamışsınız, fonlara ulaşamamışsınız, e, o Ar-Ge'nin tamamlanmadığını söylüyoruz ve bunu da e, bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi iki yılı içerisinde on dört şirkete, on dört e, startup'ımıza, on dört kuluçka şirketimize yatırım yaptık. E, İnşallah iki bin yirmi üçte hem sayıyı hem de miktarı artacağız ve elli milyon T L vermiş olduk. Dört dikeyde çok iyiyiz. Özellikle gaming'de e, biz e, Türkiye'nin bu kadar başarılı olmasında bizim e, oyun dikeyimizin çok başarılı olduğunu düşünüyorum. İlk on şirketimin değeri neredeyse altı yüz milyon dolara ulaştı. Ondan sonra yine fintech'te çok iyiyim. Buradaki fintech e, şeyini de gördünüz. E, yine orada da ilk on şirketimin değeri beş yüz altı yüz milyon dolara ulaştı. Sadece gençler için değil, belli bir yaşın üzerindeki arkadaşlar da ne olur cesaretlerini kaybetmesinler. Ee, orada bir okuduğum makalelerde aslında kırk beş elli yaşından sonra da e, girişimlerin kurulduğunu ve başarılı olduğunu gördüm. Ee, lütfen hiç kimse cesaretini ka- kaybetmeden girişimcilikle ilgili e, bu e, ekosistem içerisinde yer alsın.